Merhabalar, bugün size zaman rölesini anlatacağım. Zaman röleleri kumanda devresinde bulunan güç kontaktörlerinin kontrolünü sağlamakla ve kontaktörleri kumanda etmekle görevlidir. Zaman rölesi devre veya makine olarak adlandırılan mekanizmaları belirli bir süre içerisinde veya bu sürenin sona ermesiyle çalıştıran ya da devreden çıkaran otomatik kumanda devre elemanıdır. Diğer bir deyişle zaman röleleri bobinden enerji kesilmesi veya bobine enerji verilmesinin ardından geçen belirli bir süre sonunda kontakları durum değiştiren röle çeşididir. Zaman rölesi elektrik devrelerinde zamanla ilgili işlevleri kontrol etmek amacıyla kullanılan önemli bir bileşendir. Genellikle zamanlayıcı olarak da adlandırılan bu cihaz belirli bir zaman dilimi boyunca devrelerin açılması veya kapanması gibi belirli işlemleri gerçekleştirmek için tasarlanmıştır. Zaman röleleri endüstriyel otomasyon sistemlerinde, enerji yönetimi uygulamalarında ve otomatik kontrol sistemlerinde yaygın olarak kullanılmaktadır. Zaman rölelerinin temel işlevi belirli bir gecikme süresini veya zaman aralığı kontrol etmek ve bu süre sonunda belirli bir eylemi başlatmaktır. Bu otomatik sistemlerde zamanla ilgili işlemlerin düzenlenmesinde büyük bir avantaj sağlar. Örneğin bir zaman rölesi bir motoru belirli bir süre boyunca çalıştırdıktan sonra otomatik olarak durdurulabilir veya bir ısıtma sisteminin belirli bir periyotta devreye alabilir. Bu endüstriyel süreçlerin enerji tasarrufu stratejilerinin ve diğer otomatik kontrol uygulamalarının etkin bir şekilde yönetilmesine yardımcı olur. Görüyorsunuz, burada zamanı ayarlayabiliyoruz. Bu da zaman rölesidir gördüğünüz gibi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.